Sanat Kritik sunar. Klein diye diye. Editör Göver Kazancıoğlu'nun katkılarıyla. Podcast görselleri için Mehmet Ali Kalacı'ya, jenerik müziği ve teknik altyapı için Ömer Şahin'e teşekkür ederiz. Elda Abrevaya anlatıyor. Melanie Klein, Çocuğun Ruhsal Tiyatrosunun Analisti. Elda Abrevaya, Melanie Klein'nın yaşam öyküsünden yola çıkarak Klein'nın teorisinin doğuşunu ve psikanalize olan katkılarını ele alıyor.
Merhaba, ben bugünkü Melanie Klein üzerine hazırladığım metne şöyle bir başlık verdim. Melanie Klein, Çocuğun Ruhsal Tiyatrosunun Analisti. Ve şimdi okuyorum. Melanie Klein, Freudcu kurama en büyük yenilikleri katan analist olmuştur. Diğer yandan psikanalizin kökenlerinde çığır açan ve özellikle kadın cinselliğine ilişkin çalışmalarıyla dikkat çeken Lou Andreas Salome, Helen Deutsch, Jean Lample de Groot, Karen Horney gibi kadın analistler arasında da yer almıştır. Ama şüphesiz en önemli katkısı çocuk psikanalizine olmuştur. bin dokuz yüz otuz ikide yayınlanan Çocuk Psikanalizinin ilk baskısının ön sözünde bu alandaki çalışmalarının doğrudan Freud'un öğretisinden esinlendiğini belirtir. Çocuğun ruhsal gelişiminin ilk evrelerine dair edinmiş olduğu bilgileri de yetişkin analizine katmış olduğunu ifade eder. Çocuk psikanalizi alanında onu yüreklendirmiş Ferenczi, Karl Abraham ve Ernest Jones'a olan şükranını dile getirir. Şüphesiz bu yolu ona açan en önemli ustalarından biri ve ilk analisti Ferenczi'dir. Ferenczi, Melanie Klein'ın çocuklarla olan çalışmasında ne kadar yetenekli olduğunu görmüş ve bu alandaki gelişmelerin onu bizzat ilgilendirdiğini dile getirmiştir. O dönemde çocuk psikanalizi bakir bir alandı.
Melanie Klein'in ikinci analisti olan ve yine bir usta olarak nitelendirdiği Karl Abraham da çocuklarla olan analitik çalışmasını desteklemiştir. Hatta bin dokuz yüz yirmi dörtte yer alan birinci Alman Psikanalistleri Kongresi'nde psikanalizin geleceğinin oyun aracılığıyla gerçekleştirilen analizde yattığını ileri sürmüştür. Çocuk psikanalizinin güçlü bir diğer savunucusu da Ernest Jones olmuş ve bin dokuz yüz yirmi beş yılında Melanie Klein'i bu konuda konferanslar vermek üzere Londra'ya davet etmiştir. Nitekim Melanie Klein bir yıl sonra Londra'ya yerleşmiştir. Viyana'da doğup büyüyen Melanie Klein, eşi ve çocuklarıyla Budapeşte'de yaşarken Ferenczi ile, daha sonra da Berlin'de Karl Abraham ile analizden geçmişti. Londra ise Kleinci ekolün doğup gelişmesine ön ayak olacak ve yaşamının sonuna kadar en verimli çalışmalarını vereceği kent olacaktır. Melanie Klein açısından çocuk analizi ile yetişkin analizi arasında temel kavramlar düzeyinde bir fark yoktu. Çocuk analizinde de aktarımın ve dirençlerin analizi, çocuksu bellek yitiminin ve bastırmanın etkilerinin ortadan kaldırılması gibi ilkeler geçerlidir. Bu bakış açısı aslında Melanie Klein'ın çocuğa dair zihniyetlerin ve ön yargıların da ötesine geçebildiğini göstermiştir. Diğer bir deyişle o çocuğu çocuksulaştırmamış ve onu acı çekebilen bir özne olarak görmüştür. Aslında çocuk analizi ile yetişkin analizi arasındaki tek farklılık teknik açıdandır. Çocuğun ruh sağlığının arkaik niteliği sözel dilden çok oyun üzerinden ifade bulur. Ama analitik sürecin ilerlemesiyle oyun üzerinden sahnelenen bilinç dışı fantezilere sözel dilin de eşlik etmesi gerekir. Yani çocuğun oyun sırasında sözel olarak ifade ettiği duygular, kaygılar ve fanteziler oyunun kendisi kadar önemli hale gelir. Bu anlamda hiçbir çocuk analizinin sadece konuşarak gerçekleşmesi mümkün değildir. Ama çocuğun sözel dile ilişkin tüm kaynaklarını kullanmadığı bir analitik çalışmada gerçek anlamda tamamlanmış gibi düşünülemez.
Çocuğu kendi ruhsal çatışmalarından dolayı acı çeken bir özne olarak görebilen Melanie Klein kimdir? Nasıl böyle bir yaklaşıma sahip olmuştur? bin sekiz yüz seksen iki yılında Viyana'da doğan Melanie Klein'in çocukluğuna damgasını vuran, kendisinden dört yaş büyük ve annesinin gözdesi olan ablası Sidonie'nin sekiz yaşındayken tüberkülozdan ölmesidir. Annesi bu kayıp nedeniyle küçük Melanie'ye çok ihtiyaç duymuştu. Melanie Klein kendi otobiyografisinde çatışmalarının bir kısmının annesini teselli etmek için ablasının yerine geçmeye çalışmasından kaynaklandığını ifade etmiştir. Çok bağlı olduğu ve büyük hayranlıkla sevdiği ağabeyi Emanuel'i de o yirmi beş yaşındayken kaybeder. Yıllar sonra da oğlu Hans'ın kaybını yaşayacaktır. Diğer yandan mutsuz bir evliliği olmuş ve boşanmıştır. Bu kayıplara rağmen tutkuyla yaşamış ve yaratmıştır. Gerek çocuk analizi, gerek yetişkin analizi konusunda cesur fikirlerini savunmaktan yılmayan çok yetenekli bir kadındır. Londra'ya yerleştikten sonra çocuğun ruhsal gelişiminde erken ödipal evreleri tanımlaması analitik çevrelerde rahatsızlık uyandırmıştı. Freud'un Ödipus karmaşasına ilişkin kuramından farklı bir bakış açısı getirmesi onaylanmaz ama o doğru bildiklerini sahiplenmekten vazgeçmez. Bu anlamda çoğunluğun kuramsal görüşlerine rağmen azınlık konumunda olmak onu yıldırmaz. Kuramsal karşıtlıkların ortaya çıktığı bu yıllar aynı zamanda Avrupa'da İkinci Dünya Savaşı öncesi ve sonrasının çok sarsıcı ve ölümle kuşatılmış yıllar olduğunu da hatırlatmak gerekir. iki bin yılında Julia Kristeva, Kadınsı Deha Melanie Klein adlı bir kitap yazar. Melanie Klein'in ister yetişkin ister çocuk olsun, hastasının ruhsal dünyasına hakim olan anlam felaketi, bu söz Kristeva'nındır. Bu anlam felaketini dinleme ve yorumlama cesaretini gösterdiğini belirtir. Bireysel düzeydeki bu anlam felaketi aynı zamanda savaş nedeniyle yok olma tehdidiyle karşılaşan bir dünyanın anlam felaketiyle de örtüşmekteydi.
Hanna Segal bin dokuz yüz altmış dörtte yazdığı Melanie Klein'ın Çalışmasına Giriş adlı kitabında onun psikanalitik kuram ve tekniğe olan katkılarını üç aşamada tanımlar. İlk aşama bin dokuz yüz yirmilerde başlayan çocuklarla olan analitik deneyiminden bin dokuz yüz otuz ikide Çocuk Psikanalizi kitabının yayımlanmasına kadar süren döneme karşılık gelir. Bu dönemde Melanie Klein oyun sırasında küçük çocuğun ödipal fantezilerini ve rekabet nesnesine ilişkin saldırgan fantezilerini gözlemler. Saldırganlığını nesneye, özellikle anne bedeninin içine yönlendirmesiyle nedenli yoğun kaygılar yaşadığına tanık olur. Benliğin yeterince güçlü olmadığı, özellikle yaşamın ilk yılında bu kaygılar çok yoğundur. Erken ödipal evrelerde, yani üç dört yaşına kadar primitif üst benliğin etkisinin çok daha güçlü olması yoğun suçluluk duygularına yol açar. İkinci ve üçüncü aşama ise paranoid şizoid konumu ve depresif konumu kavramsallaştırmasına karşılık gelir. Yaşamın ilk üç dört ayında yer alan paranoid şizoid konumu ve onu izleyen depresif konumu sadece oral evreye ilişkin gelişim evreleri olarak görmez. Tüm yaşam boyunca ruhsallığın bu iki konum arasında bir salınım gösterdiğini düşünür. Paranoid şizoid konumda bebek, meme, penis, dışkılar gibi kısmi nesnelerle ilişki kurar. Memeyi iyi veya kötü nesne olarak algılarken bu iki özelliğinin aynı insana, yani anneye ait olduğunun henüz farkında değildir. Böylelikle iyi deneyimlerle kötü deneyimler arasında bir bölünme oluşur ve bu konumda paranoid kaygı baskındır. Doyuran meme iyi nesne olarak algılanırken kötü nesne düşmanca duygular uyandırır. Depresif konumda ise doyuran ve engelleyen memenin aynı nesneye ait olduğunu fark eder. Anneye saldırgan fanteziler yönelttiğinde suçluluk duyar ve bunu onarmaya çalışır. Burada baskın olan suçluluk duygusu ve onarma mekanizmasıdır.
Sonuç olarak şöyle diyebiliriz. Melanie Klein'ın zengin yapıtının psikanalitik kurama birçok yönden katkıda bulunduğunu ileri sürebiliriz. Sadece çocuğu yetişkin gibi acısı olan bir özne olarak görmekle kalmamış, yetişkinin içindeki çocuğu da kurgulamak mümkün olmuştur. Bu bakış açısı Ferenczi'nin yetişkindeki çocuk görüşüyle birebir örtüşmekteydi. Erken evrelere ilişkin bilgiler, paranoid şizoid konuma ve depresif konuma ilişkin kavramların gelişmesini olanaklı kılmıştır. Bu konumlar ise psikozu, otizmi, şizoid ve depresif durumları inceleyebilmemizin anahtarını sunmuştur. Herkese çok teşekkürler.